Kanal S T V ekranlarından herkese mutlu günler. Bizler şu anda bir kazayla ilgili canlı yayınımızı gerçekleştirmek üzere sizlerleyiz. An itibariyle burada görmüş olduğunuz araç direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu dört kişinin bulunduğu araçta üç kişinin yaralandığı kazada e, araç çekici yardımıyla kaldırılıyor an itibariyle. Görmüş olduğunuz şu anda bulunmuş olduğum noktadan direksiyon hakimiyetini kaybedip an itibariyle bu korkulukları da aşarak araç buradan yuvarlandı. Daha sonrasında ise kazada üç kişi yaralandı. Balıkçı barınağında meydana geldi olay. Balıkçı barınağına yuvarlandı araç. İçinde dört genç e, çocuk vardı ve o çocuklar bir sosyal medya uygulamasında canlı yayın yaptığı sırada sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda burada yuvarlandı ve takla attı, ağaca çarparak durabildi. Kazada üç kişi yaralandı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hayati durumlarının ise henüz e, bulunmadığı, e, son aldığımız bilgiye göre hayati durumlarının olmadığı öğrenildi. An itibariyle de şu anda araç e, çekici yardımıyla olay yerinden kaldırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi Balıkçı barınağında meydana geldi olay. Edinilen bilgiye göre içerisinde dört gencin bulunduğu otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda görmüş olduğunuz noktadan korkulukları da aşarak hatta ağaca da çarparak yuvarlandı ve görmüş olduğunuz noktaya devrildi. O kazada dört kişiden üçünün yaralandığının bilgisini sizlere verelim. Yükseklikten itibariyle görmüş olduğunuz yükseklikte e, yaklaşık iki metrelik bir yükseklikten yuvarlandı araç. dört genç çocuk sosyal medyadan canlı yayın yaptığı sırada bir anlık dikkatsizlik kazaya sebebiyet verdi ve araç kullanılamaz hale geldi. Kazada üç kişi yaralandı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. An itibariyle de şu anda balıkçı barınağının olduğu noktadaki araç çekici yardımıyla olay yerinden kaldırılıyor. Bunun da sizlere bilgisini vermiş olalım. Görmüş olduğunuz noktadan tam burada e, lastik izlerinde görebiliyorsunuz. Buradan itibaren kaymaya başlayan otomobil korkulukları da aşarak yuvarlandı ve daha sonrasında ağaca çarptı. Ağacın çarpmasının etkisiyle birlikte e, takla atan otomobil <clears throat> Ancak bu şekilde durabildi. Yaklaşık iki metrelik bir yükseklik, görmüş olduğunuz yükseklik. iki metrelik yükseklikten düşen otomobil bu hale geldi. Araç kullanılamaz hale geldi. üç kişi yaralandı. üç genç çocuk yaralandı. Sosyal medyadan canlı yayın yaptığı esnada direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda otomobil balıkçı barınağının bulunduğu noktaya yuvarlandı ve otomobil kullanılamaz hale geldi. Kanal S T V ekranlarından sizlere an be an o anı anlatıyoruz. Yaklaşık beş dakika öncesinde ise yaralılar, o üç yaralı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Neyse ki kazada can kaybının olmadığını da sizlere belirttik. Şu anda otomobil çekici yardımıyla bulunduğu noktadan kaldırılıyor. Bizler de sizlere an itibariyle o görüntüleri aktarıyoruz. Kanal S T V ekranlarından. Aracın çekiciyle kaldırıldığı o görüntüleri an be an sizlere aktarıyoruz. Samsun'un Canik ilçesi Belediye Evleri mahallesinde Derbent mevkiinde meydana geldi kaza. Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda görmüş olduğunuz noktadan otomobil yuvarlandı, ağacı çarpmasının ardından ancak bu şekilde durabildi ve o esnada kazanın yaşanmasından yaşandığı anın üç saniye öncesinde otomobilin içerisinde bulunan üç çocuk sosyal medyadan canlı yayın yapıyordu ve bu kazayı aslında davetiye çıkardı diyebiliriz. Bir anlık dikkatsizlik kazaya sebebiyet veriyor. Neyse ki görmüş olduğum kadarıyla yolcu konumundaki airbagler patlamış durumda. Sürücü koltuğundaki airbagler ise patlamamış durumda olduğunu sizlere belirtelim. Yolcu konumundaki Gencin de emniyet kemeri aslında bir nevi hayatını bile kurtarmış olabilir. O yaralılar, o üç yaralı ambulansla birlikte hastaneye kaldırıldı ve an itibariyle de otomobilin çekiciye yüklenme işlemi de tamamlanmış durumda. Burada son durumun bu şekilde olduğunu sizlere belirtelim. Tabii konuyla ilgili detayları yine Samsun Canlı Haber T V, Kanal S T V ana haber bülteninde ve Samsun Gazetesi nokta com adreslerinde öğrenebilirsiniz. An itibariyle şu anda aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve yayınımıza son verelim.